Merhaba, ben Mimarlık Fakültesi lisans öğrencisiyim.
Merhaba, ben doktora öğrencisiyim. İkimizin ortak noktası yer bilimlerle olan merakımız.
O zaman depremi ve Türkiye'nin depremlerini konuşalım. Şimdi yer küreyi inceleyelim. Bu kürenin üstünde yer kabuğu bulunur. Bu yer kabuğu çeşitli büyüklükteki kara parçalarından oluşur.
Bu kara parçaları ise magma dediğimiz bu sıvı üzerinde yüzer ve hareket ederler.
Hareket eden bu levhalar zamanla birbirlerine çarpar ve onları sıkıştırarak harekete zorlar.
Örneğin Anadolu'nun güneyinde bulunan Arabistan ve Afrika plakaları Anadolu plakasını kuzeye ve batıya doğru iter.
Bu dev plakaların Anadolu'yu itmesiyle zamanla oluşan gerilimden dolayı Anadolu plakası kuzeyde ikiye kırıldı. Evet, üstünde yaşadığımız bu coğrafya Kuzey Anadolu fay hattı dediğimiz kırıkla ikiye ayrılmış durumdadır.
Güneyimizdeki plakalar Anadolu'yu iterek ikiye kırdıktan sonra hareketlerine devam ederek ikiye bölünen Anadolu plakalarını sıkıştırarak itmeye devam ederler.
Yıllar boyunca oluşan bu itmelerin sonucunda fay hattında büyük enerjiler birikmeye başladı.
Şimdi geldik asıl meseleye.
Kuzey Anadolu fay hattında biriken bu devasa enerji bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan'daki çıkıntının kırılmasıyla yedi nokta dokuz büyüklüğünde bir depreme sebep oldu.
Depremin hemen ardından salınan bu enerji fay üzerinde ilerleyerek kendine yeni bir alan yarattı ve üç yıl sonra bin dokuz yüz kırk iki yılında fay üstünde yer alan Tokat Niksar'da çıkıntının kırılmasıyla yedi büyüklüğünde bir deprem daha oluştu.
Deprem sonrası yeniden salınan enerji fay hattında ilerlemeye devam etti ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Gölcük'teki çıkıntıyı kırarak yedi nokta iki büyüklüğünde depremin yaşanmasına sebep oldu.
Kuzey Anadolu fay hattına baktığımızda salınan bu enerji Marmara Denizi'ne doğru devam etmektedir.
İşte İstanbul'da büyük bir depremin beklenmesinin sebebi budur. Peki İstanbul ve Türkiye bu depreme ne kadar hazır?
Binalarımız depreme ne kadar dayanıklı?
Deprem felaket olmaktan çıkarılabilir mi?
Japonya bu büyüklükteki depremlere nasıl çözümler üretti?
Peki Türkiye'de Ar-Ge çalışmaları yürüten bir firmanın deprem sorununu kökünden çözdüğünü söylesek ne dersiniz?